Bu şehrin geleceği için çok kıymetli.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, dünyanın en eski ve en büyük açık hava alışveriş merkezlerinden biri olan Kemeraltı Çarşısı'nın dünyada tanınırlığını arttırmak için kaynak yaratma ve ölçeklendirme amacıyla kurulan İzmir Tarihi Kemeraltı Gayrimenkul Yatırım Fonu Yatırımcı grubuyla bir araya geldi.
Yani burada çalışan esnaf da, İzmir'e inanan bir kişi de vesaire çok minimumda bu fona dahil olarak o kitlesel bir fonlamayla bunu ölçeklendirebiliriz.
Toplantıda konuşan ve Kemeraltı'nın bu şehrin geleceği için çok kıymetli olduğunu bir kez daha hatırlatan Başkan Tunç Soyer, yatırımcılarla kamunun ortak hareket etmesi gerektiğini vurguladı.
Sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda bir yatırım alanı burası. Yani burada mesele şu, binaların restorasyonuyla ilgili bir yenilenmesiyle ilgili efendim bir buradan para kazanmakla ilgili bir mesele değil. Bu mesele aynı zamanda bu şehrin ruhunu yaşatmakla ilgili bir şey. Çünkü orada hayat devam ediyor, hiç kesintisiz devam ediyor ve edecek. Yani insanın da içinde olduğu bir restorasyondan bahsediyoruz.
Kemeraltı konusunda yürütülecek çalışmaların siyaset malzemesi yapılmayacağını ifade eden Başkan Tunç Soyer, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na da çağrıda bulunarak Kemeraltı'nda yapılacak çalışmalar için destek istedi.
Ben her birinizin bu hikayenin öncüsü olması gerektiğini düşünüyorum.
Toplantıda yatırımcılara İzmir Tarihi Kemeraltı Gayrimenkul Yatırım Fonu'nun avantajları anlatıldı. Fonun vergisiz bir yatırım olduğuna dikkat çekildi. Bireysel yatırımcı veya bir kurum yatırım yaptığında, kira toplanıp temettü dağıtıldığında kirayı alıp herhangi bir gelir vergisi beyanı vermeyecek. Gelir vergisi de ödenmeyecek. Yatırımcı ya da kurum fonu sattığında elde ettiği değer artış kazancından da vergiden muaf olacak. Elde edilecek kazançlar gelir vergisine tabi değil, kurumlar vergisinden de istisna.
Yeme içme mekanlarının olduğu, üst katında.
Tarkem Genel Müdürü Sergenç İneler de kurulan fona para yatıranların bu işten değer artışıyla para kazanacaklarını belirterek restorasyonun pahalı bir iş olduğunu vurguladı.
Buraya para yatıran da bu işten değer artışıyla para kazanacak. Buraya bir şekilde dahil olan da esnaf da kendi malını mülkünü değerlendirebilecek. Ve Kemeraltı bugün UNESCO Dünya Mirası yolunda hak ettiği değere de ancak böyle sahip olacak. Çünkü restorasyon maliyetli bir şey.